Evet, Şarköy'den herkese sevgiler, saygılar. Bu da ikinci videomuz olsun. Bir adam yol veriyorum aşağı inecek diye. Yolumuz bu tarafa doğru, bakalım. Bir yerlere doğru gideceğiz. Döneriz Kovalık tarafından. Geriye doğru geliriz. Erdal gerçi Almanya'dasın ama elini vermek isteyebilirsin. Az da olsa. Bu yazın çok güzel arkadaşlar tanıştık. İyi arkadaşlar tanıştık. Marmara 27 buradaymış. Ya o kadar çok Marmara var ki akılda tutmak, kafada tutmak çok zor. Karşıdan deniz pırıl pırıl görünüyor. Çok güzel bir görüntüsü var. Hafiften esinti var. İnşallah bu esinti video etki etmiyordur. Zira mikrofon takmadım. Normal konaklanmış olması. Değirmenin öbür tarafa çıktık. Şurada bir yerde takalım mikrofonu da. İşi şansa bırakmayalım. Çünkü ben sırtımı şu anda rüzgarın vurduğunu hissediyorum. Hemen ben de denize gireyim. Evet.
Evet. Mikrofonu taktık. Olası dalga, rüzgar vesaire onları duymamak için mikrofonumuzu taktık. Şimdi yolumuza devam edebiliriz. Yolumuz evet. Şimdilik bu şekilde gidebiliriz herhalde ya. Şöyle. Bakalım. Hoppa. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay lay lay. Eve gidip şortumuzu giyelim. Biz de bugünümüzü değerlendirelim. Gurbet ellerinde yalnızım şimdi, önce susuzum şimdi, kadere taliye dargınım şimdi, gençliğimi verin, almayın yıllar, beni yerden yere vurmayın yıllar. Durun ümitlerim, etmeyin durun. Evvelce mutluyduk, maziye sorun. Günahım çok ise zincire vurun. Beni yerden yere vurmayın yıllar. Dün paylaşmış olduğum bir video Facebook'ta, Şarköy Logo sayfamızda. Murat Ergen arkadaşımız çok güzel yorum yapmış.
Ben hiç sürekli görüyorum da ben hiç değinmedim bu konuya ama artık bir değinelim istedim. YouTube videolarımızı bir arkadaş sürekli beğenmeme işareti koyuyor. Bir tek o arkadaştan geliyor. Kimse o arkadaş. Arkadaşım, madem videolarımı beğenmiyorsun, niye izliyorsun? Neden takip ediyorsun? Beğenmiyorsan izleme. Takip de etme. Yani o kadar çok insan şarkıyı görmek için videolarımızı izliyor, bizi takip ediyor. Sen niye beğenmiyorsun? Hatamız ne? Yorum yap. Ben şunu beğenmedim de bunu beğenmedim de bilelim. Varsa bir eksiğimiz, hatamız, yanlışımız düzeltelim. Bak rüzgar sesinden rahatsız oluyoruz. Bir takipçimiz Almanya'dan Erdal arkadaşımız bir takipçinin yazmış olduğu yorumdan etkilendiği için Hasan abi sana dedi o rüzgar önleyici ben alacağım dedi. Bir takipçimiz dedi yazmış dedi öyle dedi. Rüzgar sesini rahatsız ediyor bizi diye dedi. Ben alacağım dedi. Sağ olsun kendisi internetten rüzgar önleyici bize temin etti. Allah ondan razı olsun. Şu anda rüzgar önleyici taktık. Onunla çekiyoruz videolarımızı. Rüzgar sesi muhtemelen size gelmiyordur. Yani videolarımızda bir eksiğimiz, bir hatamız, bir yanlışımız varsa ki ben zaten bunu profesyonel olarak yapmıyorum. Kendi mesela tatil günüm bugün, pazar günümü ben sizlere ayırıyorum. Sizler için videolar çekiyorum. Özleyenler için, özellikle şarkıyı sevenler için. İşte o beğenmeme işaretini yapan arkadaşa sesleniyorum. Ki videoları izliyorsan bunu da izleyeceksindir. Amacın ne? İlgi çekmek mi? İlgi çekmek istiyorsan başka şeyleri dene. Yani beğenmeme işareti yapmak sana bir şey kazandırmaz. Bilgin olsun. Daha çok milletin antipatisini topluyorsun. Bu tarafta denizi berraklığı, denizin dibi görünmesi çok güzel. Şuradan bir yerden aşağı insem sahile yakın çekmek istiyorum. Evet. Gerçekten çok güzel şu anda. Denizin dibi berrak görünüyor.
Görüyor musunuz denizin dibini? Suyun berraklığını. Bu taraftan bir şekilde. Suyun berraklığını. Deniz bugün şahane gibi görünüyor. Harika bir güzellik var. Küfür etme lan. Oraları biraz pislenmiş yosundan. Oralar çok güzel görüyorsunuz. Denizin dibi görünüyor.
Buraya çıkalım, bizim gibisi yok şu anda. Şuradan da aşağı inelim. Evet. Hallettik sayılır. Deniz şahane. Mayomu giyeyim. Pardon, şortumuzu giyelim. Biz de gelelim denize. Arkadaşlar 13 dakikayı geçmiş. Videoyu bitireyim. Bir video daha çekelim. Tanabüfün oraya kadar. Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun. Takip etmeyen arkadaşlar YouTube kanalımıza abone olursa sevinirim.